Düğününe gitmediğin kardeşin evini mi yerleştirmeye geldin?
Kardeşimle benim aramda. Seni ilgilendirmez.
Ay!
Eh, bu evin hali nedir böyle ya?
Oha! Biz nasıl yerleştireceğiz bunları ya? Evin bu halde olduğuna mı yanayım, bu evi bir kalasla yerleştirmek zorunda kaldığımı mı yanayım bilemedim.
Beter ol Defne Barutçu.
Gebereceksin Yalın Aras. Savaşı sen başlattın. Olmadı. Kornişin ön kanalına takılacak o tül. Hı?
İkinci denememde ön kanalına taktım ya o tülü Defne.
Ay ama ters taktın Yalın.
Ben takarken aklın neredeydi Defne Barutçu?
Sende olmadığı kesindi Yalın Aras.
Defne, seni bu kornişe bir takarım. Sabah kenara, akşam ortaya gelirsin.
Ha ha ha. Öne canım öne. Hadi hadi çıkar hepsini.
Ay ben bu kornişin de ön tarafının da.
<clears throat> ee, şey... Yalnız o tabaklar yanlış yerde. Alttaki dolaba koyman lazım. Yeşim oraya nasıl yetişsin canım?
Bitirmeden neden söylemedin Defne?
Aa, ne bileyim ben bir bildiğim vardır sandım yani.
Defne. Seni.
Biliyorum. Biliyorum. O dolaba tıkar, üstüne de kapağını kapatırsın değil mi? Doğru bilmiş miyim?
Kelimesi kelimesine.
Ay, ne kadar akıllıyım ya. <clears throat> Neyse. Hadi bakalım sen şimdi tabakları alttaki dolaba yerleştir, sonra da salona gel hadi.
Oldu mu?
Bunun da biraz renkleri uyumsuz ya.
Defne. Şunu sermeden önce söylesene.
Aa, ay Allah Allah, sermeden ben nasıl göreceğim acaba?
İşine gelince her şeyi gayet güzel anlıyorsun. Ha? Kimi kandırıyorsun? Bence bu gayet güzel oldu. Ha? Açtı duvarları. Oh mis.
Ay evet, duvarları açtı. Da bu sefer de koltukları kapattı. Olmaz bu. Bence sen üst katın salonundaki halıyı böyle bir sar da getir hadi. Hah, en güzeli olacak hadi.
Defne. Ben seni.
Biliyorum. Halının içine koyar, rulo yaparsın.
Aa, nereden bildin?
İşte. Gelme. Gelme! Ay bir dakika, hayır! Ya bıraksana, sen iyice alıştın ha! Ya ay! Gel! Ayı! Akşam olacak neredeyse, hala bitiremedin ha. Çok oyalanıyorsun sen, çok.
Bir işi on kere yaptırdıysan demek ki.
Doğru yapamadıysan demek ki.
Ben doğru yapamadım değil mi? Defne bir git Allah aşkına, ben de bir an evvel bitireyim şunu.
Yok ya. Ben de sana yardım edeyim ha.
Al.
Ne?
Bir şey yok.
Ne gülüyorsun?
Biz birlikteyken iyi bir ekip oluyoruz, ona gülüyorum. Bizim seninle bir sürü ortak noktamız var, farkında değil misin? Aynı iş yapıyoruz mesela. Birlikteyken gülüp eğleniyoruz. Ya sevgiliyken bir kere bile kavga etmedik ya. Bunlar yetmez mi? Biz birlikteyken çok iyiyiz be Defne. Ayrı ayrı hiç çekilmiyoruz.
Ama birlikte değiliz.
Evet değiliz.
O zaman işimiz bitti. Ha?
Doğru diyorsun, bitti.
Bitti değil mi? İşimiz.
Bitti.
Bitti, kestik.
Senden vazgeçmek çok zor olacak.
Senden de.
Çıkalım mı artık?
Defne. Defne.
Ha.
Düğüne geliyorum. Yeşim'le konuştuk. Anlaştık.
Teşekkür istemez yalvarırım. Ana! Yeşim! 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 Dur gitme, sana bir şey söylemem lazım.
Ay sonra Defne sonra, çok işimiz var şimdi bizim. Hadi aşkım.
Ee, ama çok önemli.
Hiç boşuna uğraşma Fındık. Yeşim Hanım'ın kahvaltı yapmaya bile vakti yok.
Ya Çınar!
Hadi bin.
Ya.
Ay. Ay döneceğim şirkete kuşum. Ne diyeceksen sonra de. Hadi.
Görüşürüz Fındık.
Annen geldi diyecektim. Kadın da evde kaldı ha, iyi mi? Aman. Ha, azıcık da o beklesin ya, çocukları kaç yıldır bekliyor. Ha.
Burcu nerede?
Ee, Burcu istifa etti Yalın Bey. Evlenecekmiş de damat izin vermiyormuş çalışmasına.
Ha.
Yeşim Hanım da beni terfi ettirdi sağ olsun. Eh, artık yeni yönetici asistanınız benim.
E, iyi, hayırlı olsun. O zaman bunlardan on kopya al, bakanlığa yolla orijinalini.
Ha şey... Bakanlık derken?
Hani var ya, devlet işlerinin bir kısmını yürüten, başında da bakan denen kişinin bulunduğu teşkilat. O.
Ha?
Oho, seninle işimiz var Songül.
E, tamam alayım ben bu dosyaları Yalın Bey. E, hangi bakanlık demiştiniz?
Sağlık Bakanlığı, bir zahmet.
Ukala.
Songül. Ay şimdi Şengül söyledi. Yönetici asistan olmuşsun, hayırlı olsun.
Ya evet kız Defne Hanım. Yeşim Hanım sağ olsun beni terfi ettirdi.
Ay, ay. Yalın ne yapıyorsun?
Özledim, ne yapayım?
Özledin mi? Ay da birkaç saat önce birlikteydik. Ha. E, düşündüğün gibi değil. Bak tamam barıştık ama bir sor niye barıştık?
Bunu senden hiç ummazdım Defne Hanım.
Aa, bak gerçekten açıklayabilirim.
Hadi Defne'm, abartmayalım.
Ay Songül, Songül bak sonra anlatacağım. Tamam sonra. <laughs>
Sonra anlatacak Songül.
Ya da
Önce bana anlatacaklarım var değil mi Laz kızı?
öyle mi?
Bence öyle, çok anlatacağın şey var.
Hmm.
Hı, anlat şimdi.
Ay öncelikle kolumu alabilir miyim?
Evet, dinliyorum.
Hı. Şimdi patroncum, Sağlık Bakanlığı programının beta sürümü gayet iyi durumda. Yalnız barutçu gemiciliğin güvenlik duvarına bir el atmamız lazım. Çünkü eğer hatırlarsan ben yabancı bir gemiden çok kolaylıkla o programa girebilmiştim. Ha bir de eğer mümkünse kurumsallaşma çabası içine girebilir miyiz? Mesela yönetici asistanların önünde sevgilimizi öpmesek.
Defne.
Ha, bir nefes alayım değil mi? Evet.
Al tabii. Al. Nefes al. Hatta derin bir nefes al. Al bakayım. Al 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 al. Şişir şişir. Çek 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 çek. Heh. Ver şimdi. Heh. Şimdi bütün bu komiklikleri yaptığımıza göre asıl mevzuya girebilir miyiz?
Mevzu mu? Ne mevzusu?
Karıştırdığın haltlar mevzusu.
Hı.
Hı. Hani şu şömineyi karıştırarak başladığın, böyle odama sinsi sinsi girip bir şeyler aradığın, İstanbul'a gideceğiz diye tutturup son anda vazgeçtiğin, cebimden anahtarı yürütüp peşine düştüğün, o duble kişilikle işbirliği yaptığın.
Oha, adam çetelesini tutmuş. Şimdi ben bir kere halt falan karıştırmıyorum, tamam mı? Ayrıca Adem...
Defne, bir kez daha Adem özür dilemek için geldi. O anahtarları Yeşim'e gelinlik almak için yürüttüm. Odana da uyur gezer olduğum için girdim falan gibi şeyler söylersen bak yemin ediyorum. Seni o hala yalan bulamadığın şöminenin içine tıkarım.
Öncelikle bir şey sorabilir miyim? Ya sen neden bu kadar zekisin? Ay.
Senin o dalaverelerinle uğraşabilmek için olmasın.
Hayır bir de hiç belli etmiyorsun. Önce böyle bir sakin sakin duruyorsun. Algoritmayı kuruyorsun. Ondan sonra tam on ikiden vuruyorsun. Vallahi gıpta ettim ha, helal.
Defne, konuş.
Aha, ilişkimizde yeni bir aşama. Adam bana konuş dedi. <laughs>
Harbiden belasın biliyorsun değil mi?
Hı hı.
O karıştırdığın halt her neyse onu da bulacağım biliyorsun değil mi?
Hı hı.
O zaman beni niye yoruyorsun?
Ay, aslında seni yormayacak yalanlar söyleyebilirdim. Ama sen bu kadar yakındayken kafam çalışmıyor.
Kızım sen var ya. İnsan hiç sevgilisinin gözüne baka baka yalan söylüyorum der mi?
Hmm. Eğer o yalanlar iyi bir şey içinse bence der.
Ha, iyi bir şey yani. İnanayım mı?
İnan. Hı hı.
Tamam. İnandım o zaman.
Ay.
Lan kızı unuttuk. Malım ben ya, malım mal gibi uyudum. Ben seninle ne yapacağım Laz kızı? Defne. Defne uyan. Amma ağırmış uykun senin ha. Laz kızı, hadi. Defne uyan güzelim, sabah oldu. Defne bak vallahi uyuyakalmışım. Defne kızım bir dursana. Ya Laz kızı. Defne bir şey söyle. Ya cidden uyuyakalmıştım. Gece yarısı çıkartacaktım seni. Defne. Ya Defne. Defne yapma böyle. Ya bağır, çağır, canımı oku ama bir şey söyle.
Defne, ne olur yapma. Böyle sessiz kalma. Bak, bütün hafta sonu içinde kalacak. Hadi dökül.
Seni geberteceğim pis hödük tuvalet sapı gerizekalı. Uyuyakalmışmış. Tuvalette uyuttun beni be. Tuvalette uyuttun mağara patronu. Hem de aç aç uyuttun patron sapiens.
İşte benim kızım be.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.